Evet, sandık hazır. Malzemelerim de geldi. Bu eşyalar sayesinde hem küçülüp hem de istediğimiz zaman büyülebileceğiz. Ve jetpackler sayesinde de uçabileceğiz. O zaman artık oyuna başlayabilirim. Hey çocuklar, Kerem Komiser, Gürol. Hadi gelin oyun oynayacağız.
Aa Gökçe merhaba. Ne oyunu oynayacağız ya? Biz burada yeni çıkan e, Avatar çizgi filmini izliyorduk.
Evet, gerçekten de çok eğlenceli. Hadi gel sen de bizimle birlikte izlesene Gökçe.
Ya hayır, saklambaç oynayacağız. Çok eğlenceli olacak. Hadi benimle gelin buraya.
Aa saklambaç mı? Bayılırım.
Ben de bayılırım.
Evet. Ama bu bildiğiniz saklambaçlardan değil. Daha garip bir saklambaç. Şimdi buraya gelin, tamam mı? Ve buradaki malzemeleri alın bakalım.
Aa bunlar da ne?
Bunları size hemen anlatıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben şu an karşınızdayım. Beni rahat görebiliyorsunuz değil mi?
Evet seni görebiliyoruz. Buradasın.
Peki ya şimdi beni rahat görebiliyor musunuz?
Aa Gökçe nereye gittin Gökçe?
Hey hey, durun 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 dedim. Ee, kımıldayıp durmayın. Çok küçüğüm, beni ezeceksiniz. Aşağı bakın.
Aa seni görüyorum şu anda.
Ben de görüyorum. Gökçe merhaba.
Merhaba. Şimdi de jetpack'imi takıyorum. Aa, ne yaptın sen?
<laughs> Çimeni kırdım ve ondan sonra seni aşağıya düşürdüm.
Ve jetpack sayesinde de uçabiliyorum.
Vay canına.
Şimdi ben saklanacağım. Siz de beni büyütmeye, yani bulmaya çalışacaksınız. Ha, durun, malzemelerinizi siz daha kullanmayın. Çünkü sıra size gelince küçüleceksiniz. Anlaşıldı mı?
Tamam, ikinci ben saklanacağım.
Hayır, ben saklanacağım.
Ya Kerem komiser ben saklanacağım.
Saçmalamayın, saklambaç oynuyoruz. Tabii ki de ilk bulan saklanacak, anladınız mı? Bakalım beni ilk başta kim bulacak? Hem birbirinizle yarış içindesiniz hem de hadi bakalım saymaya başlayın.
Tamam. Gel Kerem komiser sayalım. E, ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört,
Olamaz, başladı. O zaman arkadaşlar sizce nereye saklanmalıyım? Hadi gelin birlikte saklanacak çok güzel yerler seçelim.
beş,
Şimdi bu meyve yerinin içerisine girsem nasıl olur acaba? Şöyle, aa, beni bu meyvelerin arasında asla bulamazlar. Ama burada nefes alamıyorum. Birazcık şöyle gelsem, yok yok burası olmaz. Peki ya şu hamburgerin içine saklanırsam ne olur? Aa, yok burada da görünebilirim. Olmaz. E, o zaman başka nereye saklanacağım? Tamam, buldum. Pastaya tabii ki. Pastanın çileklerin arasına saklanırsam olamaz. Yine gözüküyorum. Ee, başka bir yer bulmam lazım. Daha güzel bir yer. İşte buldum. Tamamdır. Bıçaklığın arkasına saklanacağım. Ve bıçaklığın arkasında beni asla göremeyecekler. Yaşasın. Tamam bakalım.
dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmaya ne be? Hadi gel Kerem komiser şimdi Gökçe bulalım. Kesin Gökçe buradaki yemeklerin içine saklanmıştır.
Olamaz. Arkadaşlar geliyorlar. Sakın yorumlara nereye saklandığımı yazmayın, olur mu?
Hayır ya.
Hadi bakalım.
Burada olamaz. Kesin salonda saklandı.
Evet. Ee, şöyle meyve tabakların arasına bakayım. Şu an küçük olduğu için görmemiz de birazcık zor Kerem komiser.
Ee, kardeşim ben buradaki televizyonlara bakıyorum da göremiyorum.
Gökçe'yi buldum. Kesin bu akvaryumun içinde.
Aa, olamaz. Aa, akvaryum. Aa, umarım iyi ki oraya saklanmadım var ya. Aklımdan geçmişti.
Hı, balıkların içinde olamaz çünkü nefes alamazdı bu kadar. Kitapların arasına bakalım Kerem komiser.
Tamam sen oraya bak, ben de arkadaki kitaplara bakıyorum.
Aa, arkadaki kitaplara bakıyor.
Tamam.
Evet, Kerem komiser orada. Beni daha çok ararsınız ama asla bulamazsınız çünkü ben bıçaklığın arkasındayım.
Nerede nerede? Acaba mutfakta mı Gökçe?
Aa, olamaz, geldi geldiler geldiler.
Şöyle bakalım. Dolapların içine bakmam lazım.
Ben de bakıyorum.
Ee, musluklara falan bakalım şöyle.
Aa, olamaz.
Allah Allah ya. Kerem komiser.
Aa,
Ne oldu?
Ya şey benim birazcık bir osuruğum geldi.
ha? <coughs> Olamaz. Küçük ciğerlerim bu kokuyu kaldırmaz benim.
Ya
<laughs>
ne yedin kardeşim bu kadar böyle sen ya?
Kuru fasulye pilav yemiştim. Osuruğum geldi. Neyse. Gökçe herhalde burada değil. Gel gidip odaya bakalım bence Kerem komiser.
Yaşasın, beni bulamayacaklar.
Hadi gel.
Acaba gizlice uçup da bakalım beni nasıl bulacaklar. Onu mu izlesem? Şöyle gidelim bakalım. Ne yapıyorlar? Şöyle şuraya bakalım, şuraya bakalım. Aa, evet, burada beni arıyorlar.
Hmm, tişörtlerin arasına bakıyorum Kerem komiser. Bir şey bulabildin mi?
Ayakkabılara da bak kardeşim.
Aa evet doğru diyorsun. Ayakkabılara da bakalım şöyle.
Şimdi de bu saatin arkasına saklanacağım.
Hmm.
Evet, burası da gayet güzel oldu. Ha, ne yapıyorlar? Kerem komiser beni görecek, olamaz.
Şöyle bakalım bir. Allah Allah.
Olamaz, olamaz. Çok az kaldı.
Bu kız nereye saklandı ya?
Vallahi anlamadım ya.
Galiba yakalandım. Galiba yakalandım.
Ee, şöyle sandığa bakalım.
Aa.
Sandığa, sandıkta belki olabilir. Ee, çekmeceye bakalım şöyle çekmece.
Ha, hayır.
Aa, bir dakika.
Aa, ha, hayır.
Gökçe seni buldum.
Aa, ya hayır, olamaz ya. Keşke ilk saklandığım yerden hiç çıkmasaydım. Of, of.
Ha, Gökçe'yi buldum. Gökçe sobe sobe. Hemen sobelemeye gidiyorum.
Ya hayır, sobeleme sobeleme. Hemen büyüme aletiyle tekrardan büyüdüm arkadaşlar. Ha, ya Gürol sobeledir mi beni?
Evet seni sobeledim. İlk seni ben bulduğum için şimdi ikiniz yumacaksınız, ben saklanacağım.
Of.
Of ya, keşke ben bulsaydım, ben saklansaydım ya.
Neyse, fark etmez. Eminim sıra sana da gelecektir. Hadi bakalım Gürol, o zaman gözümün önünde küçül bakalım. Aa, küçücüksün.
Evet küçücük oldum.
Kardeşim ne kadar da küçücüksün ya.
Ya Kerem komiser bakma bana öyle.
Ayrıca Gürol az önce öyle bir osurdun ki var ya, iyi, inanamazsın ya.
Ağzın kokuyor. Nasıl?
Kokun var ya, beni mahvetti.
Sen duydun mu osuru? Ama ben mutfakta osurdum. Sen odadaydın.
Ben ilk başta zaten mutfaktaydım. Neyse, hadi bakalım git saklan.
Tamam hadi saymaya başlayın.
Hadi gel Gökçe.
Tamamdır. O zaman şöyle gidelim bakalım, sayalım. Bir, iki, üç, dört.
Onlar saymaya başladı. Benim de güzel bir yere saklanmam gerekiyor. Acaba nereye saklansam? Hmm, akvaryum olmaz. Akvaryumda nefes alamayabilirim. Şöyle bakayım. Yok ya ben buraya eğer girersem nefes alamayabilirim. İşte buldum. Meyve tabağının içi.
Şöyle. Aa, burada da birazcık gözüküyorum ya. Burası da olmaz. Beni saklamıyor üzümler. Nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim? Birazdan bunların sayması bitecek. O yüzden hızlı olmam gerekiyor. Hmm, şuradaki şöyle televizyonun altına mı saklansam acaba? Aa evet, burası çok mantıklı. Ee, tamam. Ben buraya saklanayım en iyisi. Beni burada kumandayla buradaki D V D aleti beni saklayabilir. Ben burada saklanacağım. Kesin beni bulamayacaklar ve oyunu ben kazanacağım.
Dokuz ve on. Süre bitti artık. Kerem komiser süre bitti. Artık arayışa geçebiliriz.
Tamamdır, hadi bakalım arayışa geçelim Gökçe. Acaba bu akılsız nereye saklanmıştır?
Bu çiçeklerin içine saklanmış olabilir mi? Hmm, hayır. Bence bu çiçeklerin içerisinde değil. Uf.
Ee, evet burada değil. Kesin var ya o salonda böyle yemekten oraya saklanmıştır. Kesin şu an yemek yiyordur.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Şöyle hamburgere bakalım. Ay, kesin arkasında. Bam! Aa, burada yok. O zaman pasta. Hmm, meyve kutusu peki.
Aa, bana ok attı Gürol.
Meyve kutusu. Aa.
Kesin burada.
Aa, <laughs> Kerem komiser acaba nerelerde? Kesin var ya bu akılsız akvaryumun içine saklandı, nefesini tutuyor. Aa, hayır burada da değil. Aa, burada da yok.
Aa, gene ok attı bana Gökçe.
Ok mu attı?
Koltukların altında. Kesin koltukların altında duruyor.
Tamam o zaman ben koltukların altına bakıyorum, tamam mı? Şöyle buraya bakalım. Mm-mm, burada değil. E, burada da değil. Aa, olamaz olamaz. Kafam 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 kafam. Üf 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 üf. Kerem komiser koluma geldi. Kolundan çıkart şunu hemen.
Bacağına gelmiş Gökçe. Ya bu Gök Gürol nereden bize ok atıyor böyle?
Ee, çıkart şunu.
Kesin buralarda zaten de.
Oo. Bilmiyorum. Kesin buralarda bir yerlerde olmalı. Ha?
Aa!
E, Kerem komiser iyi misin? Gel çıkartayım şunu kafandan. Aa, olamaz olamaz. Popişine de atmış.
Ya bu ne böyle ya? Nerede bu çocuk? Bulamıyoruz bir türlü.
Ee, bilmiyorum bilmiyorum. Gel şunu şöyle çıkartmaya çalışayım. Hmm, kesin var ya bu sefer buldum ben onu. Kesin saatin oraya saklandı. Aa, saatin orada yok. Televizyon arkası. Televizyon arkasında da değil. Aa, buldum, bu alarmın arkasında da değil. Of, nerede bu?
Aa!
Ha?
Gökçe televizyon oradan geldi o. Televizyon oradan.
Televizyonun oradan mı? Bence kitaplığın oradan geldi. Bir kitaplığa bakayım şöyle. Hmm, burada da yok. Of, televizyonun oradan geldiyse nerede? Bu saksıların orada mı acaba? Ya da şöyle. Aa, olamaz. Evet buradan geldi. Aa, canım çok yanıyor. Canım çok yanıyor. Ha, şöyle buralara bir bakayım. E, burada yok. Burada yok. Ha? Bir dakika Gürol.
Gökçe kaçıyor burada. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Gürol yakalandın Gürol. Sobe sobe sobe. Hemen Gürol'u sobelemem gerekiyor arkadaşlar.
Hayır.
Şöyle gidelim bakalım. Sobe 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 Gürol.
Ya beni nasıl buldunuz?
Ya Gürol ok atıp durmak da neyin nesi, kafayı mı yedin sen?
<laughs> Ya orada televizyon altına saklanmışım.
Allah Allah ya.
Tam buraya, sen oraya eğilince ben de kaçayım dedim ama Kerem komiser beni yakaladı. Bak tam buraya.
Aa, evet tam da buraya bakıyordum. Zamanı gelmişti. Bakayım. Hmm, vay canına. Burası çok iyi bir yermiş Gürol. Ben buraya bayıldım gerçekten.
Ben buldum, ben buldum kaçarken. O yüzden ben saklanacağım.
Of ya, kaybettim.
Tamam Kerem komiser, hadi o zaman. Gözümün önünde küçül.
Tamamdır, o zaman küçüldüm.
Vay canına.
Hadi gidin bahçeye sayın.
Tamamdır. Hadi gel bakalım Gürol sen de. Bahçeye gidelim biz en iyisi. Şöyle ve saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş,
İşte burası. Bunlar hep salona saklanıyorlar. Ben de değişiklik yapıp tuvalete saklanacağım. Ama şimdi buraya nereye saklansam acaba? Ee, şu kirli sepetine mi saklansam? Yok. Beni burada bulabilirler. Buldum. Küvetin içi. Aa, burada da su çok derin gözüküyor çünkü boyum çok küçük. Burada nefes alamayabilirim. Ee, şöyle lavaboya aslında girebilirim. Şöyle lavaboya bir gitsem. Ee, yok, burada da nefes alamam. Aa, oyuncak kutusu. Şu oyuncak kutusunun içine bir gireyim. Ee, yok ya. Ee, burada da direkt gözüküyorum. Pembe kıyafetim olsa gözükmezdim aslında. Aha, işte buldum. Tuvalet. Tam da tuvaletin içine gireceğim. Beni burada bulamayacaklar. İnşallah birisi oturup kakasını yapmaz buraya. <laughs>
sekiz
Dokuz.
ve on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Saklanmayan ebe.
<laughs> Hadi gel bakalım şimdi Kerem komiseri bulalım Gökçe. Kesin var ya nereye saklandı biliyor musun?
Hı.
Benden kopya çekip tam buraya. Aa, burada yok.
Oo, Gürol saçmalama, o kadar akılsız da değildir. Tamam akılsız ama o kadar da değildir.
Burada yok. Ee, nerede olabilir o zaman?
Ben biliyorum.
Şöyle bakalım.
Buraya saklanmış olabilir misin Kerem komiser? Hmm, burada da yok. Lavabonun içi.
Buzdolabı, buzdolabına bak.
Aa evet, buzdolabı çok mantıklı. Aa, hayır olamaz, buzdolabında da değil.
Şöyle kitaplıklara bakalım o zaman.
Aa, kitaplıkta da mı yok?
Kitaplıkta da yok.
Of, nerede o zaman?
Buldum.
Hmm.
Masanın altı. Aa, burada bir şey göremiyorum.
Aa evet, masa altlarında olabilirsin.
Sen baksana.
Hmm, hayır, burada da değil.
Ee, o zaman odalara bakalım. Tombiş'in odası.
Hmm, tamam, Tombiş'in odası olabilir. Vay canına, burada saklanacak çok fazla yer var ama hmm, burada da yok Gürol.
Bir dakika, Tombiş'in oyuncak kutusuna bak Gökçe eğilip.
Aa, şöyle bir bakayım. Hmm, oyuncak kutusunun içinde de gözükmüyor Gürol.
Allah Allah, nerede o zaman bu adam ya? Dolapta da gözükmüyor.
Uf, ben de bilmiyorum. Sen az önce osurdun mu ayrıca? Bir kötü koktu.
Ay evet ya. Gökçe verdiğin kuru fasulye benim midemi bozdu.
Hı?
Ah, kakam geldi gerçekten çok kötü Gökçe. Ah, ben dayanamayacağım, kakamı gidip yapacağım, bekle.
Kakan mı geldi?
Sen git ara bul Gökçe onu. Ay ay.
İyi, tamam. Hadi arıyorum, buluyorum. Ay, Gürol ya, bu halin ne senin? Çok kötü kokuyorsun.
Hayır, üstüm kaka oldu.
Ha?
Aa, bu ses nereden geliyor Gökçe?
O ses nereden geliyor?
Buradan bir ses geliyor.
Çekil şuradan.
Üstüm kaka oldu.
Çekil şuradan Gürol. Çekil şuradan.
Aa, aa.
Ha? Ay Kerem komiser, Allah seni kahretmesin. Sen klozete mi Saklandın.
Aa evet, üstüme kaka yaptın kardeşim ya.
Aa, Kerem komiser bir kolunu kaldırsana. Kaldır şu kolunu şöyle bir. E, olamaz ya. Her yerin kaka olmuş senin.
Aa evet, kaka oldu her yerim, biraz yıkanmam lazım.
E, bence de yıkansan iyi olur.
<laughs>
Ay bir Kerem, Kerem komiserin üstüne kakanı yapmadın kalmıştı.
Oh.
<laughs>
Vallahi çok rahatladım ya. Kerem komiser, e, peki e, kakamda neler vardı?
Kardeşim kusacağım gerçekten. Bir insan neden bir insanın üstüne kaka yapar?
Ay, sus sus.
Ne bileyim ben senin tuvalette olduğunu ya.
Ee, neyse neyse bu kadar yıkanmak yeter. Kim buldu? Ben buldum. <laughs> O zaman hadi bakalım sayım yapmaya başlayın.
İyi tamam. Of Kerem komiser ya. Al işte Gökçe yakaladı. Keşke ben yakalasaydım da ben saklansaydım.
Ya sen yakalamayacaktın. Sifonu çekip Kerem komiseri gidere yollayacaktın az kalsın ben olmasam. Hadi bakalım saymaya başlayın.
Harbiden öyle olacaktı.
Göreyim bakayım.
Tamam. Ben sayıyorum. Bir,
İki,
üç,
Tamam tamam.
dört,
Ben o zaman şöyle hemen küçülmeye başlayayım.
beş,
Tamamdır.
altı,
Küçüldüm. Arkadaşlar acaba şimdi nereye saklansam? Bana fikir verin. Yorumlara yazın. Bence bu sefer oturma odası yerine farklı bir yere saklanayım. Buldum. Tabii ki de Tombiş'in odası. Acaba az önce oyuncak kutusunu gördüm. E, oyuncak kutusunun içine mi saklansam? Yok ya, buradan beni bulabilir. Ee, ama burada zaten çok fazla oyuncak var. Kafama bir de kapak düşerse bu çok tehlikeli olur. En iyisi buraya saklanmayayım. Ee, tamam işte buldum. Bu kameranın üstüne saklanayım. Yok ya, burası da çok saçma oldu. Gökçe saçmalama. Ee, o zaman burası... Yok ya, burası da olmaz. Yukarı bakarlarsa beni bu dolabın üstünden görebilirler. Hmm, işte buldum. Bilgisayarın arkasına ne deriz? Aa, yok ya, burası da olmaz. Camdan yansımamı görürler sonra. Ee, burayı da sevmedim, burayı da sevmedim. O zaman daha farklı bir yer düşünmem gerekiyor. İşte buldum. Yaşasın. Tabii ki de nereye gideceğimi çok iyi biliyorum. Şöyle gidelim gidelim bakalım ve işte bu. Tamam, tam da ayakkabıların arkasına saklanacağım. Yaşasın.
sekiz.
beş.
Ya Kerem komiser düzgün say.
Sayıyorum işte, bana göre beş.
İyi tamam, dokuz.
Üç.
Kerem komiser.
Ya pardon.
Tamam, en baştan sayıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Evet, bir, üç, beş, yedi, dokuz.
İki, dört, altı, sekiz, on.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Ha, acaba Gökçe nereye saklanmıştır Kerem komiser?
Bence bu sefer ben buldum tuvalete.
Aa evet. Bence de tuvalete saklanmış olabilir Gökçe. Kesin var ya, kesin kesin ama kesin tuvalete gitti. Kerem komiserden görüp. <laughs> Şöyle girelim bakalım. Hmm. Şöyle bakıyorum. Sen bir şey görebiliyor musun Kerem komiser?
Ya valla hiçbir şey göremiyorum ben Gürol.
Hmm, şöyle tuvalete falan bakalım. Ya sifonu çekmeyelim. Gökçe gider bu sefer. <laughs> Hmm, şöyle bakalım bir diş fırçasının içine. Diş fırçasının içinde de gözükmüyor. Hayır Kerem komiser burada yok.
O zaman sizin yatak odasına gitmiştir.
Aa evet. Burası olabilir aslında. Şöyle bakıyorum bir.
Hmm. Şöyle bilgisayarın arkası burada yok. Kerem komiser bir şey görebiliyor mu?
Saatin arkasına da baktım, kitaplara da bakıyorum.
Tamam. Aha buldum bilgisayar kasası. Şöyle bakayım bir bilgisayar kasasının içine. Kerem komiser burada da yok bu ya.
O zaman tek bir yer kaldı. Tombiş'in odası.
Aa evet, tek bir yer kaldı. Tombiş'in odası. Kesin oraya saklandık. Gel gidelim bakalım.
Ya iki saattir buradayım, canım sıkıldı ya.
Gel gel.
Aa,
Kerem komiser. Şimdi Tombiş'in odasının her yerine bak.
Dambiri dambiri dam bam bam, dambiri dambiri bam bam bam. Çok eğlenceli davul çalmak ya.
ne yapıyor ya? Aa, ne yapıyor?
Ya Kerem komiser bırak davul çalmayı ya hadi ya. Şunu bulmamız lazım.
Ya of, ne kadar akılsızlar. Of, oh, neyse neyse, e, gözükmeyeyim, kesin oyunu ben kazanacağım var ya, bulamayacaklar beni. Zaten süreleri doluyor.
Şöyle. Bilgisayarın şöyle arkasına bakayım. Hmm, burada gözükmüyor.
Ee, kardeşim iki dakika şurada bir oyun oynasam olur mu? Roblox oynayacağım.
Ya bırak Roblox'u Kerem komiser. Şu birazcık kıyafet dolabına bakalım. Belki buradadır.
Aa, olamaz, beni görecek şimdi. Hayır hayır hayır, umarım görmezler, umarım görmezler. Ha?
Şöyle burada yok. Yukarıdaki ayakkabılıklara bakalım. Burada da yok.
Kışlıklara da bak.
Aa evet, kışlıklar.
Aa, olamaz.
Hmm.
Kışlıklar botun arkası demek. Umarım botun arkasına bakmazlar.
Buldum Kerem komiser. Yatak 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 yatağa bakalım.
Oh be, oh be, içim rahatladı. Az kalsın yakalanıyorduk arkadaşlar ama bulmayı beceremediler. <laughs>
Yatağın altına şöyle bakalım. Yatağın altında bir şey görebiliyor mu?
Evet gördüm.
Buldun mu?
Aa, olamaz.
Aa, şey, Tombiş'in yediği çikolata parçasıymış.
Of ya. Ben de buldun zannettim Kerem komiser ya.
Aa.
Kitaplıkların arasına da bak şöyle iyice. Yani sadece burası kaldı.
Arkadaşlar ya, bunlar beni bulamayacaklar anlaşıldı. <laughs> Galiba pes etmek gerekiyor. Baksanıza Kerem komisere. Yani hiç beni bulacak gibi değiller. Bakayım şöyle ne yapıyorlar. Ee, şöyle bir bakayım. Yok ya, baksanıza boş boş etrafa bakınıyorlar. Aman bunlardan olmayacak arkadaşlar. Şunlara bir baksanıza ya. Beni hala görmüyorlar.
Of ya.
<laughs> Neyse.
Nerede bu kız?
Ben sobelemeye gidiyorum. Artık sobeleme vakti geldi sanırım. Şöyle gidelim bakalım ve işte bu. Gideyim de şunları sobeleyeyim en iyisi. Şöyle hemen büyümem gerekiyor. Büyüyeyim. Arkadaşlar bu oyunu ben kazandım anlaşılan. Şu işi sobeleyip bitireyim. Bir, iki, üç. Sobe, sobe Kerem komiser, sobe Gürol. <laughs>
Aa, sen nerede saklandın?
O kadar iyi bir yerde saklandım ki bunu sadece ben ve beni izleyenler biliyor. <laughs> O yüzden siz asla öğrenemeyeceksiniz.
Seni bulamadık. Peki biz senin hiç önünden geçtik mi?
Hmm, tabii ki geçtiniz. Hem de defalarca geçtiniz. Ama bulmayı beceremediniz.
Of ya.
Yani bu oyunu ben kazandım. Siz de kaybettiniz.
Kerem komiser ya.
Ya senin yüzünden bir türlü bakamıyorsun.
Asıl Kerem komiser, ikiniz de akılsız akılsız yerlere baktınız.
Ya nasıl benim yüzümden ya?
Tamamen ikinizden. Biri Roblox oynayacağım diyor. Yok biri diyor çikolata kutusu. Yok o diyor. Yok bu diyor. Bulamadınız işte. <laughs>
Şimdi bütün oyunu sen mi kazandın?
Elbette ki ben kazandım oyunu. Ben saklambaçta çok iyiyimdir. Peki ya canım ailem, sizin en iyi olduğunuz oyuncu oyunlar nelerdir?
Of.
Hadi bakalım yorumlara yazın. Sanırım ben saklambaçta bayağı iyiyim. Neyse canım ailem, bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. En kısa zamanda yeni maceralarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Ekranda çıkan iki videoya da tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.